Uf, yine geç kaldım işe. Ah Ayla ah.
Günaydın Simay Hanım.
Günaydın.
Misafiriniz geldi, odanızda sizi bekliyor.
Misafir mi? Aa, ben kimseyi beklemiyordum. Kızlar da sen, onlar da işteler. Allah Allah.
Tam bir haftadır gözünün içine bakıyorum. Belki doğruyu söylersin diye. Seninle daha çok vakit geçirmeye çalışıyorum. Ne bileyim, bir an gelir ve anlatırsın diye. Ama yok. Simay, beni aptal yerine koymak sana hiç dokunmuyormuş ya. Yazık.
Hakan, bak ben böyle olsun istemedim.
Allah aşkına ne istedin? Ne bekliyordun?
Hakan, dur gitme konuşalım lütfen.
Neyi konuşacağız? Söylediğin başka başka yalanları mı konuşacağız? Neyi konuşacağız?
Ben sana şu zamana kadar hiç yalan söylemedim. Sadece bu.
Simay, artık neye inanacağımı bilmiyorum gerçekten.
Hakan, Hakan bak yemin ederim.
Öyle bile olsa bu yeteri kadar büyük bir yalan. Simay, evlilik bu kadar büyük bir yalanı kaldırmaz.
Hakan, Hakan lütfen. Hakan.
Sinan. Nereye? Bak bugün de ortadan kaybolursan Pelin yakar o mutfağı.
Kimse hiçbir şey yapamaz abi, merak etme. Artık küçük hanımın sinirini düşünmek zorunda kalmayacağız.
Gel bakalım. Yavaş yavaş in. Sarsma kendini. Heh. Gel. Ta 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 tam. Nasıl?
Bülent.
Bülent ya. Evet, çorbada çok iddialı olmayabilirim ama kahvaltıda üstüme yok. Buyurun.
Ama bunların çoğu evde yoktu.
Gittim aldım bir tane.
Ya. Ya! Ya çok mutluyum. Ya çocuklar gibi şenim şu anda.
O olmaz, sen kaymak yiyeceksin. Neden? Çünkü kaymak süt yapar. Hadi bakalım.
Ne sütü be?
Sütle yapılır. Sütten yapılır yani, o anlamda söylüyorum.
Evet.
Kapı. Sen devam et. Portakal suyunu iç, süt iç. Ben bakıyorum. Simay? Ne oldu?
Simoş. Öğrendi değil mi?
Ne oluyor ya?
Hadi git aşkım, Hakan'ı bul hadi.
Ha.
Tamam. Tamam.
Senin adına çok mutluyum biliyorsun değil mi abicim? Çok sevdim Pelin'i. Biliyorsun anlarım ben. Ya kanım kaynar ya da...
İçindeki cadı uyanır. Bilmez miyim hiç?
Vallahi bu sefer bu iş tamam. Nikah masasına kadar yolu var. Olsun da zaten.
Bak sakın Pelin'e falan söyleyeyim deme ha. Korkutma kızı.
Ya tamam, dobra izlediysek o kadar da değil. Biz de bu işin raconunu biliyoruz herhalde.
Beni bırak da sen söyle. Sende ne var ne yok?
Yok.
Olsa söyleyeceksin sanki de.
<laughs> Neden acaba? Söyleyince neler olduğunu biliyoruz ikimiz de.
Orası öyle. Kimse benim kardeşimin kalbini kıramaz. Ölsem de izin vermem buna.
Tamam abi tamam. Hadi gidelim. Bir kahvaltı falan yapalım. Çok acıktım.
Hadi yürü.
Simoş yeter artık, tamam ağlama bak harap ettin kendini. Tamam düzelecek. Biraz zaman ver ona da kendine de. Bak gerçekten düzelecek. Hem şimdi Hakan'la konuşmaya gitti Bülent. Gerçekten bak her şey iyi olacak.
Eve gidince yemek yapacaktım. Akşam anlatacaktım her şeyi.
Tamam. Yine anlatırsın. Tamam mı? Düzelecek her şey gerçekten. Peluş'u arayalım mı? Çağıralım mı onu da?
Canım?
Peluşum, hadi acil durum bize gel.
Ne oldu?
Simay'ın iş meselesi işte, Hakan öğrenmiş.
Tamam. Ufak bir işim var, onu halledip hemen geliyorum.
Tamam. Geliyor işte.
Bir şey daha var.
Ne var? Simoş ne var? Korkutma beni.
Ben geciktim.
Nereye geciktin?
Başak galiba hamileyim.
Ay! Ay! Tamam. Hadi hemen yapalım hadi.
Korkuyorum.
Ne var korkacak? Ne var? Bakacağız işte, öyle galiba ile falan olmaz. Hadi bakalım. Hı? Hadi.
Abicim biliyorsun farklılar bizden. Ya onların her şey için bir planı var abicim. Her şey için bir doğru zaman kolluyorlar. Bizde öyle değil. Biz her şey hemen olsun istiyoruz. Kısa, öz ve net. Hemen olsun bitsin. Ama onlar öyle değil abi. Onlar daha detaycılar. E Başak da öyle Hakan. Yok bilmem kaç sene kariyer yapacağım. Yok bilmem kaç sene sonra çocuk yapacağım. Evliliğin bilmem kaçıncı senesi ikinci çocuğu yapacağım. Her şey için bir plan var kafalarında. Simay da illaki söyleyecekti sana da doğru zamanı kolluyordu demek ki kızcağız.
Ya bu öyle bir şey değil abi. Ya gözümün içine baka baka yalan söyledi Bülent.
Simoş. Bu çok güzel. Simoş, biri var burada. Biri var. Ya bak görüyor musun, her şey güzel olacak demiştim ben sana. Hakan arıyor ben.
Sakın. Sakın. Kimseye bir şey söylemeyeceksin, tamam mı? Söz ver.
Söz.
Yavrum telaşlanma boş yere. Belki komşu falan gelmiştir. Bakayım, bakayım. Aa, bu ne? Tamam, tamam, tamam.
Pardon, rahatsız ediyorum. Yeni taşınıyoruz da tornavida var mı diye soracaktım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.